2026 yılında marketler bebekleri tıpkı normal ürünler gibi satmaya başladı. Artık kadınların hamile kalmasına gerek yoktu. İnsanlar markete giriyor, istedikleri çocuğu kolayca seçebiliyordu. Anna da hemen tatlı bir bebeğe vuruldu. Ancak kasaya geldiğinde vazgeçti. Çünkü kocası siyahtı, mağazadaki tüm bebekler ise beyazdı. Tartışma çıkmasın diye satın almamayı seçti. Bunun yerine daha özel bir yöntem denemeye karar verdiler. Doktorlar çiftin DNA'sından alarak yapay bir kapsülde biyolojik bir bebek oluşturacaklardı. İmza attılar, hatta süreci canlı olarak izleyebiliyorlardı. Evet, döllenme gerçekleşti. Artık embriyoyu her an takip edebiliyorlardı. Anna çalışsa da, dinlense de sürekli bebeği kontrol ediyor, telefondaki uygulamayla ona gerekli besinleri sağlıyordu. Bir ay sonra hastaneye gitti. Diğer anneler gibi kapsülü okşadı, yine de garip bir huzursuzluk içinde kaldı. O gece rüyasında doktorun karnından bebek yerine küçük bir tavuk yumurtası çıkardığını görüp dehşete kapıldı. Bu deneyimin ne kadar gerçek olduğunu sorgulamaya başladı. Doğal olarak hamile kalan kadınları kıskanmaya bile başladı. 2 ay sonra doktor yumurtayı eve götürüp evde büyütebileceklerini söyledi. Çok heyecanlandılar. Böylece gerçek anne baba duygusunu yaşayacaklarına inanmışlardı. Kapsül onların bakımında hızlıca gelişiyordu. Baba ona masallar okuyordu. 8 ay geçti. Fakat kontrol sırasında doktor şok edici bir şey söyledi. Hastane yapay kapsüllerde yer kalmadığı için bebeğin erken doğurtulması gerekiyordu. Çocuğun sağlığını tehlikeye atmak istemeyen baba kapsülü çaldı. Çift bir kilometre yol yapıp memleketlerine kaçtı. Sessiz köyde nihayet huzurla ebeveynlik yaşayabildiler. Bir sabah yumurtadan müzik sesi geldi. Bebek doğmaya hazırdı. Panikle aşağı koştular ama kapsülün şifre istemesiyle dona kaldılar. John düşünmeden tornavidayı kapıp kabuğu dikkatlice söktü. Birkaç saniye sonra bebek dünyaya sağlıklı şekilde geldi. Çift mutlulukla gözyaşlarına boğuldu.